KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. XRP, kripto para birimlerinin mevcut piyasa kapitalizasyonunu %33 oranında aşan anormal ticaret hacimleri gördü. Tüm XRP'lerin toplam değeri 18,56 milyar dolar, son 7 gündeki işlem hacmi 25 milyar dolar. Piyasa değerine göre en büyük 10 kripto para birimi arasında benzer rakamlar yalnızca sabit paralar, USDT ve BUSD için not edilebilir. XRP ticaret hacimlerinin zaman içinde anormal davranışının nedeni muhtemelen token'ın kripto şirketi Ripple tarafından ODL operasyonlarında aktif olarak kullanılması ve kabaca teknolojinin yakıtı olarak kullanılmasıdır. Son raporlara göre, hem eski ortakların işleri büyüdüğü hem de yenileri katıldığı için şirket ODL kullanımında bir artış gördü. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.